Ne oldu anlat.
İşler yolunda enişte. Dilan çoktan paket oldu. Baran da onları kurtarmak için yolda. Çok yakında ağımıza düşecek.
İyi, iyi. Numan da haber verdi. Akif'le Kudret. Baran'ın peşini bırakmış. Önünüzde engel kalmadı artık. Ama gözünüzü dört açın. Baran kolay lokma değildir. Eğer bu işi yüzünüze gözünüze bulaştırırsanız hepimiz yanarız. Anladınız mı?
Sen merak etme. Az kaldı. Dilan da, Baran da çok yakında hayatınızdan çıkmış olacak.
Güzel. Bu arada tekrar söylüyorum. Çınar'ın kılına zarar gelmeyecek. Onu buraya sağ salim istiyorum.
Tamamdır. Sen merak etme. O iş bende.
İsmet. Bak bu işin şakası yok. Eğer Çınar'a zarar gelirse bunun bedelini ödersin.
Her şey istediğin gibi olacak. Çocuk sapasağlam dönecek. Ama Baran'la Dilan, işte o ikisi için aynı şeyi söyleyemem.
İyi. Şimdi hallet bu işi.
Vaziyet nedir? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda anne. Tıkırında. Merak etme.
Nihayet. Yine her şey senin olacak.
Ne yaptın? Ne alemde içeridekiler?
Aynı. Ana oğul takılıyorlar.
İyi. Ben bir iki görüşme yapacağım. Bana bak. Bu işler bittikten sonra bir süre ortadan uzaklaşmamız lazım.
Bir şey yapmamız lazım. Buradan çıkmamız lazım. Çıkacağız. Tuvaletin mi geldi anneciğim?
Hı hı.
Bakar mısın?
Ne var?
Çocuğun tuvaleti gelmiş.
Tamam korkma. Yemeyeceğiz sözümü. Çözüyorum. Git yap tuvaletini yürü.
Tek başına yapamaz, çok küçük.
Yanlış bir şey yaparsanız karışmam ha ona göre.
Yok yok yapmayız.
Hayırdır siz? Nereye böyle? Bir adım daha atarsanız hiç acımam. İkinizi birden yakarım.